Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz videomuza. Bugün sizlerle birlikte M E B'in yayınlamış olduğu örnek sorular içerisinden aralarında asal olma konusuyla ilgili olan soruları çözeceğiz arkadaşlar. Hazırsak hemen başlayalım beraberce. Evet arkadaşlar, birinci sorumuz, hemen okuyalım. İki pozitif tam sayının diyor birden başka ortak böleni yok ise bu sayılar aralarında asal denir. Bu kavramı zaten biliyorsunuz derslerinizden. Şekilde, e, şekildeki karelerin her birinin içerisine farklı bir sayı gelecek şekilde, bakın arkadaşlar şurası önemli. Farklı bir sayı gelecek şekilde üç, beş, yedi, dokuz ve on bir sayılarından biri yazılıyor. Bir doğru parçası ile birbirine bağlanan iki karenin içerisindeki sayılar aralarında asal olduğuna göre bakın. Şunlar yani bir doğru ile birbirine bağlanan aralarında asal olacak arkadaşlar. Buna dikkat edeceğiz. Boyalı karelerin içine yazılabilecek sayıların toplamı kaçtır? Şimdi arkadaşlar sayılara baktığımızda burada aralarında asal olmayan zaten bu sayıların birçoğu, şuraya bakalım, üç ve dokuz. Bunları ne yapamayız? Bir doğru boyunca birbirine bağlayamayız. O yüzden ne yapmalıyız arkadaşlar? Bir doğru boyunca buna dikkat edelim arkadaşlar. Özellikle şöyle yazmalıyız. üç ve dokuzu birbirine bağlanmayacak şekilde yazmalıyız arkadaşlar. Şu şekilde yazdık. Bundan sonra yazacaklarımızı istediğimiz yere yazabiliriz. Mesela bakın şuraya beş, şuraya on bir, e, geriye de yedi kalıyor arkadaşlar. Sarı karenin içerisine koyamayacağımız tek şey üç ve dokuzdan biridir arkadaşlar. Burada sarı karenin içine yazabileceklerimiz yedi olur, beş olur, on bir olur arkadaşlar. Ve dolayısıyla arkadaşlar yani yazabileceklerimiz üç ve dokuz asla yan yana gelmemelidir diyoruz. Bu yüzden beş artı yedi artı on bir sayılarını topladığımızda cevabı yirmi üç olarak buluyoruz. Çünkü eğer üç ve dokuz yan yana gelirse aralarında asal olurlar, şey olmazlar arkadaşlar. Gelelim ikinci sorumuza arkadaşlar hemen. Birden başka ortak böleni olmayan iki doğal sayıyı ya aralarında asal sayı denir. Aşağıda dokuz eş kareden oluşan bir tablo verilmiştir. Evet arkadaşlar, şimdi verilen bilgileri dikkatle okuyalım. Bu tablodaki sarı renkli karelere birer doğal sayı yazıldıktan sonra, bakın şöyle aşağıda verilmiş zaten şurada gördüğünüz gibi birer doğal sayı yazıldıktan sonra diyor. Mavi renkli karelerin her birine kendisine ortak kenarı olan sarı renkli karelerde yazan doğal sayılar ile aralarında asal iki tane asal çarpanı olan en küçük doğal sayı yazılıyor. Cümle çok karışık gibi görünüyor ama şimdi göreceksiniz arkadaşlar, devam edelim. Kırmızı renkli kareye ise mavi renkli karede de yazan, yazılan doğal sayıların toplamı. Yani kırmızıya şurada mavilere bulduklarımızın toplamını yazacağız arkadaşlar. Yani şunu şuraya toplayacağız. Bu dördünü topladığımızda kırmızı renkli kareyi bulmuş olacağız.
Buna göre diyor sarı renkli karelere yukarıdaki sayıların yazılması durumunda, yani verilen örnekteki gibi kırmızı renkli kareye yazılması gereken sayıyı bulunuz. Şimdi arkadaşlar şurayı silelim. Burada yapmamız gereken şey kullanacağımız bilgiyi hemen şuradan alalım. Mavi renkli karelere yazacaklarımız sarılarla aralarında asal olacakmış arkadaşlar. Ve en az iki tane ne olacak? Asal çarpan olacak arkadaşlar bakın. Burada zaten bahsediyor. Şöyle alalım bak tekrar. Kendisiyle ortak kenarı olan sarı renkli karelere yazan doğal sayılar ile aralarında asal olacak bir, iki tane asal çarpan olacak. Şimdi arkadaşlar sarı renkli karelere baktığımızda soldan başlayalım. Şu sol otuz ikiden başlayalım. otuz ikinin çarpanlarına baktığınızda asal çarpanlarını ayırırsanız sadece iki çarpan olduğunu görürsünüz bunun. Peki aşağıdaki altmış altı sayısının asal çarpanlarını ayırırsanız arkadaşlar ikiye böl otuz üç, otuz üç üçe böl on bir, üç tane asal çarpanımız var. Yani üç, iki ve on bir sayılarımız asal çarpanlarımız. O zaman maviye yazacağımız sayı en küçük ne olabilir? iki tane asal çarpan olacak. İçinde iki olmayacak, üç olmayacak ve on bir olmayacak. Dolayısıyla buraya yazacağımız şey ne olur arkadaşlar? beş olur bir tane. beşi yazabilirsiniz. Bir de ne yazabilirsiniz arkadaşlar? yedi yazabilirsiniz. yedi kere beş otuz beş. Yani sizin buraya yazacağınız sayı ne olur? otuz beş olur. En az iki tane asal çarpanı olması gerektiği için. Şimdi gelelim kırk beş ile otuz ikinin arasındaki sayı. kırk beş sayısının asal çarpanlarını ayırdığınızda içerisinde üç ve beş asal çarpanlarından oluştuğunu görürsünüz. E arkadaşlar şuradaki yere yazacağımız sayı ne olmalıdır? İçinde iki, üç ve beş çarpanı olmamalıdır. Dolayısıyla biz buraya ne yazabiliriz? yedi asal çarpanını kullanabiliriz. Bir de arkadaşlar bir sonraki e, bir sayı kullanmalıyız asal çarpan. O da nedir? on bir. Dolayısıyla yedi ile on biri çarparsak buraya yetmiş yedi geldiğini görüyoruz. Şimdi doksan bir ile kırk beş arasındaki mavi kareye doksan birin asal çarpanlarına baktığımızda arkadaşlar doksan bir hemen üçe bölün, burada yediye bölündüğünü görüyoruz arkadaşlar. yediye bölersek on üç, on üç, on üçe bölersek yedi ve on üçün çarpımından oluştuğunu görüyoruz. Asal çarpanları yedi ve on üç. Dolayısıyla bu araya yedi, on üç, üç ve beş gelemez. Çünkü aralarında asal olduğu için her ikisi, her ikisiyle aralarında asal olduğu için bunlardan biri bulunursa asal olmayacaktır. Dolayısıyla biz buraya iki yazabiliriz arkadaşlar. Başka ne yazabiliriz? Bir tane de asal çarpan lazım çünkü bize. üç, beş yazılamıyor, yedi yazılamıyor, on üç yazılamıyor, on bir yazabiliriz. Ve ikisinin çarpımı sayımızı verir. Bu da nedir arkadaşlar? yirmi ikidir. Alt basamağı yani altmış altı ve doksan bir arasına geldiğimizde burası biraz daha bakın. iki gelemiyor, üç gelemiyor, on bir gelemiyor, yedi gelemiyor ve on üç gelemiyor. O zaman buraya biz ne getirebiliriz? beş gelebilir olmayan. yedi gele-, gelemiyor, on bir, evet on bir de gelemiyor, on üç de gelemiyor. O zaman on yedi geliyor diyoruz. yedi ile on beşi çarptığımız, şey, on yedi ile beşi çarptığımızda buraya gelen sayının da seksen beş olduğunu buluyoruz. Şimdi kırmızı ise bunların neyiydi arkadaşlar? Toplamıydı. Mavilerin toplamı. Toplayalım beraberce. yetmiş yedi artı otuz beş artı yirmi iki artı seksen beş. Topladığımızda bakalım ne çıkacak.
Ee, yedi, beş daha on iki, on dört, on dokuz, on dokuz, dokuz elde var bir arkadaşlar. yedi, üç daha on, on da buradan geldi yirmi, bir de elde var yirmi bir. iki yüz on dokuz sonucunu elde ettik arkadaşlar. Cevabımız ne olacak? Adana olacak. Evet arkadaşlar, üçüncü sorumuza geldik. Hemen okuyalım. Birden başka böleni olmayan birden büyük doğal sayılara asal sayı denilir. İki pozitif tam sayının birden başka ortak böleni yok ise bu sayılar aralarında asaldır denir. Aşağıda hemen arkadaşlar okuyalım. dokuz eş kareden oluşan bir tablo verilmiştir. Şurada gördüğünüz gibi. Bu tablodaki sarı renkli karelerin içinde birer doğal sayı yazıldıktan sonra şu aşağıda verilmiş arkadaşlar. Mor renkli karelerin içine kendisine ortak kenarı, şurası önemli, ortak kenarı olan sarı renkli karelerin içine yazan doğal sayılar ile aralarında asal iki tane asal çarpanı olan en küçük doğal sayılar yazılacaktır. Buna göre sarı renkli karelerin içine yukarıdaki sayıların yazılması durumunda mor renkli karelerin içine yazılması gereken doğal sayıların toplamı nedir? Şimdi mor renkli karelerin içindeki sayıları bulup toplayacağız arkadaşlar. Peki şuradaki cümle yukarıdaki cümlemiz biraz e, nasıl diyelim karışık gibi görünüyor aslında. Peki nasıl bunu şey yapacağız arkadaşlar? Şöyle değerlendireceğiz. Burada önemli olan şurası. Mor renkli karelerin içinde kendisiyle ortak kenarı bulunan sarı renkli karelerin içine yazan doğal sayılar. Yani şuradakiler ortak olanlar arkadaşlar aralarında asal olacak. Mor ve sarının yan yana olanlar aralarında asal olacak. İki tane asal çarpanı olacak aynı zamanda ve en küçük olacak arkadaşlar. Hemen inceleyelim örneği. Bakın hemen yirmi yedi ve yirmi sekizin arasına gelecek mor renk yerine ne yazacağız buna bakalım. yirmi yedinin asal çarpanlarına ayırdığınızda arkadaşlar yirmi yedi sayısını üç, üçe bölünür, dokuz, dokuzu üçe böleriz üç. Yani bir tane asal çarpanı vardır, o da üç. yirmi sekiz asal çarpanlarına ayırdığımızda iki ve yedi asal çarpanları olduğunu görürüz. otuz altıyı asal çarpanlarına ayırırsak arkadaşlar iki ve üçtür. İsterseniz yapalım. Onu da hani şöyle görelim. Şöyle ikiye böldük. on sekiz, ikiye bölünür dokuz, üçe bölünür üç, üçe bölünür. Gördüğünüz gibi iki tane neyi var? Asal çarpanı var. Şimdi bizim bu araya yazacağımız şu bu üçünün ortasına yazacağımız mor renkli yere yazacağımız sayı içinden iki, üç ve yedi sayıları olmamalıdır ki aralarında asal olsunlar. Çünkü birer kenarı ortaksa aralarında asalmış. O zaman ne yazabiliriz arkadaşlar buraya? iki yazamıyorsak bir sonraki üçü deniyoruz, yazamıyoruz. dört zaten asal değil, yazamayız arkadaşlar. Aralarında asal olmayacak. beş yazabiliriz arkadaşlar. Sonra altı zaten yazılmaz, çiftleri eliyoruz arkadaşlar. yedi yazamıyoruz. dokuz yazamıyoruz. Buraya yazacağımız sonraki sayı on birdir. Yani bu ikisini çarparsak bizim m'nin yerine yazacağımız sayı elli beştir. Hemen altmış ile yirmi sekiz arasındaki sayımıza bakalım.
altmışı asal çarpanlarına ayırdığımızda arkadaşlar iki, üç ve beşten oluştuğunu görürüz. Hemen isterseniz yapalım. altmışı ikiye böl otuz, ikiye böl on beş, üçe böl beş, beşe böl iki, üç ve beşten oluştu. Şuraya yazalım. iki, üç ve beş arkadaşlar. Yani arkadaşlar bu araya iki, üç, beş gelemez. yedi de gelemez, üç de gelemez. O zaman buraya ne gelecek arkadaşlar? Gelebilecek en küçük şey nedir? Bakıyoruz, düşünüyoruz. Buraya on bir gelir. Bir de ne gelir arkadaşlar? on üç gelir. Bu ikisini çarparsak yüz kırk üç gelmesi gerektiğini buraya bulmuş oluruz. Şimdi arkadaşlar seksen ile altmışın arasına arasındaki bu sayıya geldiğimizde buraya yazacağımız sayı içerisinde iki, on bir, pardon şunu sildik. iki olmayacak arkadaşlar. on bir olmayacak. beş, üç, iki olmayacak. O zaman buraya ne yazabiliriz arkadaşlar? Bir kere yedi yazabiliriz. yedi çünkü hiçbirinde yok. Aynı zamanda ne yazabiliriz arkadaşlar? on bir yazamayız. on üç yazacağımız en küçük sayı da on üçtür. yedi ile on üçü çarparsak arkadaşlar yedi kere üç yirmi bir, doksan bir sayısını elde ederiz. Buraya doksan bir yazıyoruz. Şimdi yirmi yedi ve seksen sekiz sayılar arasına geldiğimizde arkadaşlar üç, iki ve on bir sayılarını kullanamayacağız. O zaman buraya beş ve yedi sayılarını kullanırız ve burası ne oldu? yedi kere beşten otuz beş olacaktır. Şimdi toplamaya gelelim arkadaşlar. elli beş artı yüz kırk üç artı otuz beş artı doksan bir arkadaşlar. Bunları toplayalım. beş, sekiz, on üç, on dört. on dördün dördü elde var bir arkadaşlar. beş, dört daha dokuz, dokuz daha on sekiz, üç daha yirmi bir, bir de elde yirmi iki. yirmi ikinin ikisi elde var iki. iki, bir daha üç. üç yüz yirmi dört cevabını bulmuş oluyoruz arkadaşlar. Bursa diyoruz. Dördüncü sorumuza devam edelim. Sadece bire ve kendisine bölünebilen birden büyük doğal sayılara asal sayı denir. Birden başka ortak çarpanı, böleni olmayan iki doğal sayı aralarında asal sayı denir. Yani sorumuz bununla alakalı arkadaşlar. İki raflı bir dolabın her rafına yirmi tane klasör konulup her klasör aşağıdaki gibi birer etiket numarası verilmiştir. Ece ve Melis bu dolaptan birer tane klasör almışlardır. Aldıkları klasörlerin etiket numaraları iki tane asal çarpanı olan aralarında asal doğal sayılardır. Şimdi arkadaşlar bu cümle önemli. İki tane asal çarpanı olan şurası ve aralarında asal sayılardır diyor. Buna göre bu iki klasörün etiket numaraları arasındaki fark en çok. Şimdi burası önemli bakın. En çok olması isteniyor bizden. Hem aralarında asal olacaklar hem de iki tane asal çarpanları olacak arkadaşlar. Daha fazla değil. Peki biz burada ilk önce şunu düşüneceğiz. İki tane asal çarpanı varsa asal sayıların zaten bir tane asal çarpanı vardır. Asal sayılarımızı ne yaptık arkadaşlar? Eledik. Onları hemen bir silelim. Şu on dokuz, yirmi üç, yirmi dokuz, Ee, otuz bir, ondan sonra arkadaşlar otuz yedi, kırk bir, kırk üç ve kırk yedi sayıları asal. Bunları kullanamayız diyoruz. Peki geriye kalanlarla ilgili şimdi iki tane asal çarpanı olan sayıları deneyeceğiz. Burada elli sayısı ile iki tane çift sayı alamayız arkadaşlar. Aralarında asal olduklarına göre iki tane çift kesinlikle almayacağız. Birisi çift, birisi tek olmalı. Çünkü iki tane çift aldığımızda ikisinin ortak böleni iki olduğu için birisi, birisi tek olmalı. Şimdi en küçük on iki sayısı ile arkadaşlar en büyük elli sayısını alamayacağımıza göre kırk dokuzu deniyoruz arkadaşlar. on iki ve kırk dokuz sayılarını ele aldığımızda on ikinin kaç tane asal çarpanı var bakalım arkadaşlar. on iki sayısını asal çarpanına ayırırsak iki, altı böldük, ikiye böldük, üç, üç. Evet, iki tane asal çarpanımız var, güzel. Ama kırk dokuz sayısının asal çarpanlarını ayırdığımızda arkadaşlar bakın şöyle tekrar yazalım, şunu güzel olmadı, beğenmedim. kırk dokuz sayısını asal çarpanlarını ayırırsak yediye bölünür, yedi, yediye bölünür, bir. Yani arkadaşlar bir tane asal çarpanı vardı. Dolayısıyla kırk dokuzda ne yapamıyoruz? Kullanamıyoruz. kırk sekiz zaten çift olduğu için alamıyoruz on iki aldığımızda. kırk altıyı alamıyoruz. kırk beşi alalım. kırk beşin kaç tane asal çarpanı var deneyelim. kırk beşin asal çarpanlarını ayırdığımızda üçe bölünür arkadaşlar. on beş ikiye bölünmediği için üçe bölünür beş, beşe bölünür bir. iki tane asal çarpanı var. Peki on iki ve arkadaşlar kırk beş sayılarının farkına baktığımızda yani kırk beş eksi on iki eşittir arkadaşlar. Çıkardığımızda üç, üç, otuz üç cevabı var. Burada gördüğünüz gibi burada yalnız şuna dikkat etmemiz gerekiyor. Her ikisi de kırk beş sayısı ve on iki sayısı aralarında asal değildir arkadaşlar. Neden diyeceksiniz? Çünkü kırk beş ve on iki ikisi de üçün katı olan bir sayıdır. kırk beşi de kullanamayacağımızı gösterir bize arkadaşlar. kırk beş sayısını da kullanamıyoruz bu şekilde, bu yüzden. Bu şekilde küçültmeye devam edersek farkın giderek azaldığını görüyoruz. O yüzden on iki yerine arkadaşlar on ikinin yerine biz on dört çift rakamını kullanalım. Bu sefer belki bakın on dördü kullanalım. elliyi kullanamayız. kırk dokuzu kullanamayız arkadaşlar. Tek asal çarpanı var. kırk sekizi yine kullanamayız. kırk yedi olmuyor zaten. kırk altı, kırk, ha, kırk beşi deneyelim. Bu iki sarı içine aldığımız kutucuklar denediğimiz arkadaşlar aralarında asal olmadıklarını görüyoruz. Çünkü ikisinde ortak çarpanı yok. on dördün çarpanlarını ayırdığınız, asal çarpanlarını ayırdığımız arkadaşlar on dördü şöyle yazalım. ikiye böl yedi, yediye böl bir. iki ve yedidir. Arkadaşlar şimdi kırk beşi asal çarpanlarını ayırmıştık az önce. üçe bölünür on beş, üçe bölünür beş, beşe bölünür bir. üç ve beş olduğunu görüyoruz. Yani bu ikisini ne yapabiliriz? Kullanabiliriz. O zaman şimdi kırk beş sayısından on dördü çıkardığımızda beşten dört çıktı bir, dörtten bir çıktı üç. otuz bir cevabını elde ediyoruz. Yani bizim cevabımız nedir arkadaşlar? En, burada Denizli oluyor.